Herkese merhaba. Bu videomda sizlere encoderlardan bahsetmek istiyorum. Şu an masamda görmüş olduğunuz birkaç çeşit encoder var. Ya bu videoda ya da video çok uzun olursa bir sonraki videoda da uygulama yapmayı düşünüyorum. Şimdi encoderlar hakkında çok fazla teknik yazılı detaya girmek istemiyorum. Çünkü benim de aklımdaki bilgilerin bazıları eksik olabiliyor, unutmuş olabiliyorum ya da yanlış hatırlıyor olabilirim. Dolayısıyla size tavsiyem teknik bilgi olarak, yazılı bilgi olarak internette güvenilir yazılara bakmanız. Ben burada bildiğim birkaç cümleyle encoder'ı anlatacağım ve uygulama yapmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle encoder basitçe ne işe yarıyor dersek, dönen ya da doğrusal hareketleri elektriksel sinyallere çevirmeye çalışıyor. Ben bugüne kadar doğrusal encoder hiç görmedim. Şu an masamdakilerin hepsi dönen, yani rotary encoder. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten şaftları bir potansiyometre gibi dönebiliyor. Zaten bazılarının görüntüsü de potansiyometreye benziyor. <clears throat> Şimdi elektriksel sinyale çevirebiliyor dedik dönen ya da doğrusal bir hareketi. Peki bu elektriksel sinyal nasıl bir sinyal? Genelde iki farklı çıkış tipleri var. Ya sinüzoidal sinyal ki bu çok yaygın değildir. Daha çok yaygın olanı ise kare dalgadır. Bildiğimiz kare dalga şeklinde. Genelde arttırımlı encoderlar A ve B çıkışları olur. İki çıkışı olur. Kare dalga sinyalleri 90 derece faz farkıyla gelirler ki encoder'ın hangi yöne doğru döndüğünü anlayabilelim. Bir de az önce söyledim, arttırımsal encoder dedim. Bir de bunun ikinci çeşidi olan mutlak encoder var. Mutlak encoderlar biraz pahalı, çok fazla görmeyeceğiniz encoderlardır. Bunların çıkış adetleri birden fazla olabilir. Daha farklı bir mantıkla çalışırlar. Elektrik kesildiğinde kaldığı konumu unutmazlar. Bu tür arttırımlı encoderlara bir sıfırlamamız, offset yapmamız gerekiyor kullanmadan önce. Ama biz tabii ki buradaki uygulamada çok fazla detayına girmeyeceğiz. En çok kullanılan bir iki yerinden bahsedeceğim sizlere. Mesela 3 boyutlu yazıcısı olan herkes encoder kullanmıştır. Nasıl bir encoder kullanmıştır? Şurada görmüş olduğunuz bakın mekanik bir encoder. 3 boyutlu yazıcımızın ekranındaki menülere işte bununla giriyoruz. Ortasına bastığımızda seçiyoruz değerlerini falan hepsini bu küçük mekanik encoder'la ayarlıyoruz.
Onun dışında mesela step motorlarda ya da burada görmüş olduğunuz gibi bir DC motorun arka kısımlarında şöyle motorumuzun elektrik kabloları dışında başka kabloları varsa genelde bunlar encoder'ımızın kablolarıdır. Bakın, sıradan bir NEMA 17 step motor, tek farkı şu arka kısmında böyle bir çıkıntı var siyah ve kablolar dışarıya çıkıyor. Yine aynı şekilde burada da bir DC elektrik motorumuz var. Elektrik kabloları artı eksi olmak üzere yine arkasında siyah bir çıkıntı ve bir 4-5 tane kablo. Dediğim gibi dönen ya da doğrusal hareketi elektrik sinyaline çeviriyorlar. Mesela motorlarda dönen hareketi niye elektrik sinyaline çeviriyoruz? Şundan ki motorumuz istediğimiz şekilde, istediğimiz hızda ya da istediğimiz devirde dönüyor mu diye. Çünkü motorlar yüke bindiğinde bazen istenen güce ulaşamayabilir, istenen hıza ulaşamayabilir ya da istenen devirde dönmeyebilir. Kanalımdan da bildiğiniz üzere 3 boyutlu yazıcılar, CNC'ler yaptım. Mesela 3 boyutlu yazıcılar da belki çok fazla gerekmeyecektir. Çünkü yazıcının motorlarına çok fazla yük binmiyor. Ama CNC'lerde özellikle sert bir malzeme işlerken motorumuzun güçlü olması gerekiyor. Aynı zamanda da encoder'lı bir hibrit motor ya da servo motor olması çok daha faydalı olacaktır ki CNC'miz bir hata yaptığında encoder bu hatayı fark edip düzeltmeye çalışsın. Şimdi <clears throat> encoder'ların şurada az önce mesela bunu da hatırlarsınız. Bu benim CNC frezemin el kumandası. Şuradaki aslında bir nevi encoder. Biz buradan ne demiştik? Dairesel hareketi kare dalgaya çeviriyordu. Bu kare dalgaları kontrol kartına göndererekten el ile CNC'mizin eksenlerini ne yapıyoruz? Hareket ettiriyoruz. Bunu bir kenara koyalım. Bu da dediğim gibi 3 boyutlu yazıcıda kullanılan bir üründü. Şimdi bir tane daha encoder göstereyim. Bu encoder'da birçok yerde kullanılabilecek böyle çok fazla büyük olmayan, potansiyometreyi andıran ya da küçük bir motoru andıran bir encoder. Etiketinde bir sürü rakam ve harfler var. Bunları internetten, bilgi kitapçığından bakıyoruz. Mesela ne diyor? 360 BM diyor. Bu bir tur çevirdiğinde 360 tane kare dalga üretiyor.
Burada görmüş olduğunuz encoderların neredeyse hepsi arttırımlı encoder olduğu için A ve B çıkışları var. Dediğim gibi A ve B çıkışlarının her ikisinden de dışarıya bir kare dalga üretiliyor. Bu iki kare dalganın arasında ufak bir fark var. 90 derecelik bir fark. Encoder'ımızı sağa mı ya da sola mı çevirdiğimizi fark edebilelim diye. Birazdan bunu da göstereceğim size. 360 adım üretiyor bir turda. Bunun 100, 400, 600 adım üreten çeşitleri de var. Onun dışında şurada bir 24C yazıyor. Bu söylediklerim sadece bu encoder için geçerli. Diğerlerinin bilgilerine çok fazla ulaşamadım. Çünkü burada görmüş olduğunuz gibi motorların üzerinde mevcut olan ve üzerindeki etiketleri zamanla yıpranmış, kokmuş olan ürünler. 24 volta kadar beslenebiliyor. 5 ile 24 volt arası. Onun dışında burada yazmıyor ama bilgi kitapçığına girdiğimizde Open Collector transistör çıkışlı bir encoder olduğu yazıyor. Şimdi nedir bu Open Collector? Şimdi encoderlarımızın çıkışlarının birden fazla çeşidi var. Bunlardan bir tanesi transistör çıkışlı. Bazıları TTL çıkışlı olabiliyor. Bazıları dediğime bakmayın. Şu ikisi ve az önce gösterdiğim CNC'nin el çarkı TTL çıkışlı. Bu ise transistör çıkışlı. Yazıcılarımızın önündeki encoder mekanik encoder. Bunlar elektromekanik encoder olarak geçiyorlar. Transistör çıkışlı ve özellikle open collector ya da <clears throat> NPN Open Collector, PNP Open Collector gibi bir yazıyla karşılaşırsanız encoder'ınızın bilgi kitapçığında dikkat edin. Bozuk sanabilirsiniz. Normalde bozuk değildir. Sadece çıkışındaki transistörün kolektörünü pull-up yapmanız gerekiyor. Adı üstünde open collector, yani transistörün kolektörü boşta. Dolayısıyla siz onu pull-up yapar iseniz doğru bir şekilde çıkış sinyali elde edebilirsiniz. Yoksa şimdi birazdan osiloskopa bağlayacağım ben bunları. Osiloskopa bağladığımızda, pull-up yapmadığımızda herhangi bir çıkış sinyali üretmiyor. Aslında üretiyor da biz fark edemiyoruz. Dolayısıyla bozuk sanmayın. Şimdi birazdan şu iki motorun, step ve DC motorun encoderları birbiriyle neredeyse aynı olduğu için bunu da eleyeceğim. Osiloskopa önce burada görmüş olduğunuz step motorumuzun arkasındaki encoder'ı, daha sonrasında da bu encoder'ı bağlamak istiyorum.
Evet, şu an bağlama işlemine geçeceğiz. Şimdi dediğim gibi bu motorun encoder üzerinde herhangi bir etiket yoktu. Ben kablolarını tahmin ettim. 4 tane kablomuz var. Bunlardan 2 tanesi A ve B çıkışları olacak. Diğer 2 tanesi de elektriksel besleme çıkışı olacak. Ve tahmin edeceğiniz üzere kırmızı ve siyahın elektriksel besleme kabloları olduğu aşikar. Bazen böyle olmayabilir ama ben böyle tahmin edip denediğimde gayet güzel bir şekilde çalıştı. Şimdi kırmızı ya artı 5 volt. Eğer encoder'ımızın üzerinde herhangi bir etiket yok ve bilgilerine ulaşamıyorsak 5 volttan fazla vermeyin. Genelde encoder'lar 5 volt ve üst limiti aralığında çalışırlar. Ama üst limitini bilemediğimiz için 5 volt uygun olacaktır diye düşünüyorum. 5 voltu bağladık. Görmüş olduğunuz gibi geriye kalan iki tane kablo A ve B çıkışı oluyor. Şimdi şurada görmüş olduğunuz benim küçük bir osiloskopum var. Osiloskopumuza encoder'ımızın A ve B kanalını bağlayacağız. A ve B kanalını bağladık. Şaseyi bağlamadığımız için biraz fazla gürültülü gösteriyor. Evet, şasemizi de bağladık. Şimdi gördüğünüz gibi mavi çizgimiz A kanalımız, sarı çizgimiz de B kanalımız. Ben step motorumuzun şaftını çevirdiğimde burada kare dalgaların oluştuğunu göreceksiniz. Şöyle hemen bir deneme yapalım. Bakın gördüğünüz gibi kare dalgalarımız oluşuyor. Şöyle zamanı biraz azaltayım. Bakın. Şimdi ben ekranı dondurmaya çalışacağım ki kare dalgalar arası faz farkını görelim. Bakın şöyle motorumuzu bir yönde çevirdim. Sola doğru çevirdim yanlış hatırlamıyorsam. Evet, sola doğru. Sola doğru çevirdiğimde bakın mesela şu iki kare dalgayı baz alalım. Sarı kare dalgamızın sol ucuyla buradaki mavi kare dalgamızın alt sol ucu birbiriyle kesişiyor. Üst sol ucu diğerinin de alt sol ucu birbiriyle kesişiyor. Sola doğru çevirdiğimizde. Bakalım sağa doğru çevirelim.
Bakın, sağa doğru çevirdiğimizde sarı kare dalgamızın sağ üst ucuyla mavi kare dalgamızın da sağ alt ucu birbiriyle kesişiyor gibi, birbirine çok yakın. Dolayısıyla <clears throat> hangi kare dalganın ileride olduğuna bakarak sağ mı ya da sola mı çevirdiğimizi buradan anlayabiliyoruz. Üzerinde etiketi ve bilgi kitapçığı olan encoder'da demiştim ki bir tur boyunca çevirdiğimizde 360 tane kare dalga üretiyordu. Bu encoder'ın ne kadar kare dalga ürettiğini bilmiyoruz ama ufak bir yazılım ve Arduino yardımıyla ne kadar kare dalga ürettiğini bir turda anlayabiliriz. Şimdi diğer encoder'ı da buraya bağlamak istiyorum. Evet, şu anda bu encoder'ımızı bağlayacağız. Yine siyah ve kırmızı uçlarımız bizim besleme uçlarımız olacak. Şimdi bakın, bağlantıyı sağladım. Encoder'ı çevirdiğimde kare dalgalar gayet güzel bir şekilde oluşuyor. Sağa çevirdiğimde diğer uçları kesişiyor. Bir öncekinden aynısı olduğu gibi. Şimdi kanallardan bir tanesinin, bakın, pull-up dirençlerimiz bunlar. Yeşil ve beyaz olan A ve B çıkışlarımızda. Open collector transistör çıkışlı encoderlarda mutlaka bu iki tane direnç pull-up direnci, yani bu iki kablodan artı beslemeye giden iki direnç takılı olması gerekiyor. Ben 10 kilo ohmluk direnç kullandım. 10 kilo ohm yeterlidir. 4.7 kilo ohm da olabilir ama 10 kilo ohm kullandım. Şimdi ne yapıyorum? Bir tanesini çıkartmak istiyorum. Bakın. Şöyle yapayım. Şuradan direnci çıkartıp şöyle boş bir yere taktım. Bakın, direnci oradan çıkartıp boş bir yere taktım. Şimdi çeviriyorum. Bakın. Sarı olan pull-up direnci olmayan, orada herhangi bir sinyal oluşmuyor. Bir gürültü gibi küçük küçük parazitler oluşuyor ama mavi olan da gayet güzel bir şekilde kare dalgamız oluşuyor. Dolayısıyla open collector ise encoder'ınız mutlaka pull-up dirençleriniz olacaktır. Şimdilik bu videomuzla ilgili anlatacaklarımız bu kadar olsun. Bir sonraki videoda da küçük bir uygulama yapalım bu step motor üzerinden. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.